Şimdi sırada Tunceli'den gelecek olan bir konuğumuz var. Sevgili Nimet Erenler'le devam ediyoruz efendim.
Nimet Erenler Gülkökü bin dokuz yüz altmış beş yılında Tunceli'nin Nazmiye ilçesinde doğdu. Evli ve iki çocuk annesi olan Gülkökü İstanbul Üniversitesi Sosyoloji bölümünden mezun oldu. Yazarlığın yanında zen eğitmenliği ve aile danışmanlığı da yapan Gülkökü'nün birçok kitabı bulunuyor. Nimet Erenler Gülkökü, sosyoloji, felsefe, edebiyat, psikoloji, sembolizm ve teoloji gibi birçok alanda araştırmalarına da devam ediyor.
Bugün yine Doğu Anadolu'nun çok önemli şehirlerinden bir tanesinin yine güçlü bir kadını. Tunceli'den efendim yeni katılımcımız ve yeni güçlü kadın. Sevgili e, Nimet Erenler, sosyolog, eğitmen ve yazar. Daha neler neler kendisiyle konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Sizi gördüm, daha iyi oldum.
Ay çok teşekkür ederim. Bazı insanlar vardır sevgili izleyiciler. Böyle stüdyoya geldiği zaman hop enerjiyi yükseltir. Herkes böyle bir hareket ne oluyor bana falan der. Sizde o enerji var, hissediyorum. <laughs>
Ben de sizden aldım o güzel enerjiyi. Gerçekten çok müthiş bir sabahtı. Karşılamanız da çok müthiş enerjikti.
Oh ne güzel. Valla ben enerjik olmayı seviyorum Nimet Hanım. Yani diyorum ki geldik gidiyoruz.
Evet.
Niye hımbıl hımbıl yaşayalım ki?
Aynen.
Uyku bile bana biraz bazı dönemlerde fazla geliyor. Size de öyle geliyor. Uyuyarak vakit kaybetmeyelim diyorum. Hayat geçiyor. <laughs>
Yani ben biraz o uyku konusunda rüya alemini sevdiğim için oradaki o, o işleyiş çok, evet evet orada bambaşka bir dünya var.
Ha evet. Mistik havayı.
O yüzden uykuyu da seviyorum ama tabii ki yeteri miktarda her şeyin.
Evet, yeteri miktar. Ondan da konuşacağız. Çok çok güzel bir sohbet bekliyor sevgili izleyicilerim ekran başındaki. Şimdi e, aslında biz tanıyoruz ama Nimet Erenler biraz kendinden bahsetsin.
O kadar zor bir soru ki insanın kendini anlatması.
Evet, evet ama yine bir titrelerle başlayalım efendim.
Eh,
Ondan sonra duygulara gireriz.
peki. <laughs> E, Nimet Erenler Gülkökü bin dokuz yüz altmış beş doğumlu, e, Tunceli kökenli ama Elazığ ve İstanbul'da daha çok uzun yıllar yaşamış, e, iki çocuk annesi, evlenmiş, ayrılmış, tekrar evlenmiş e, ve e, topluma, kendisine, topluma, insanlara faydalı olmak için araştıran, düşünen, yazan, çizen bir kadın.
Ya bundan güzel daha nasıl anlatabilirdi bilemiyorum yani. Hani diyorsunuz zaten buraya gelip de işte ben konuşamam Tuğba Hanım, siz daha çok konuşun. Efendim ben nasıl anlatayım diyenler çok daha güzel anlatıyor, ifade ediyor kendilerini. <laughs> Şimdi e, peki Nimet Erenler ne yazıyor, çiziyor, ne hissediyor? Hayata e, paralel böyle hayatla alakalı şeyler e, seziyorum. Biraz mistik, spiritüel seziyorum. E, büyük annenize resminizi gördüm, hayran kaldım. Yönetmenimden izleyici, isteyeceğim onu, o görüntüleri. E, peki ne yazıyor, çiziyor Nimet?
Um, Yani bu bir e, yetenek galiba diyorum. Çünkü insanın içinde ne varsa o dışarıya doğru doğar ve yansır. Ben de çocukluğumdan beri düşünmeyi, e, söylenenin üzerinde e, gerçekten derin düşünmeyi çok seviyordum. E, araştırmayı, anlamayı, yaşamı, hayatı anlamayı e, bir e, e, yaşam felsefesi haline getirdiğim e, için herhalde yazılarım da öyle çıktı, kitaplar da öyle çıktı. Yani aslında ben e, bir kitap yazmak için yola çıkmadım. Birikim, içeriden gelen duygular, düşünceler.
Soru işaretleri galiba. O anlam arayışındaki soru işaretleri.
Evet. Evet.
Yahu geldik gidiyoruz, yiyoruz, içiyoruz, yatıyoruz, uyuyoruz, kalkıyoruz.
Evet.
Ama ne? İşte bu sorunun cevabını ararken biraz da kökten efendim o güdüler e, insanı harekete geçiriyor. Böyle güzel şeyler ortaya çıkıyor.
Bence her insanın bir görevi var. E, çünkü dediğiniz gibi yaşam sadece doğmak, yemek, içmek demek değildir. Yaşam bir iz bırakmaktır arkada. Yani sizin için ne söylenmesini isterseniz e, ona onu hedef almaktır. Ona riayet edip e, seçimleri buna göre yapmaktır yaşam. Yaşam anlamdır aslında ve e, sizden sonraki kişilere, insanlara, topluma bir değer bırakmaktır yaşamak bana göre. Bir değer oluşturmak, deneyimlerinizi, birikimlerinizi e, geride bırakmak.
Ya.
Çünkü ben babaannemden o kadar müthiş bir bilgelik e, aldım ki e, o, o zamanlar küçücüktüm.
Babaannenizin resmi çok güzel. Ya zaten babaannenizde böyle ciddi bir şey var yani böyle hani.
Ya bu arada biliyor musunuz, bu benim babaannem değil ama evet, bu benim babaannem çok daha e, farklı.
Ay. Değil mi? <laughs> Öyle mi?
Evet.
Babaannenizin resmi diye geldi önüme. Ama o da öyle sanki böyle o şey içerisindeki Tunceli toprağının kadınları.
Ama bizim toprağımızın kadını, evet bizim toprağımızın kadını ve teyzem sayılır, teyzem sayılır, sayılır diyorum.
Müthiş. Öyle mi? <laughs>
Çünkü kuşak olarak bayağı bizden, anne, anne, annemin yaşında.
Peki babaannenizden el mi aldınız? Bazen öyle oluyor ya hani ocak deniyor. İşte onun e, üzerindeki işte karakteristik özelliklerini torununa aktarma nesilden nesile.
Evet, evet.
Evladım bu bende vardı bu içgüdüler vesaire. Sende de onu görüyorum. Sen devam et, meşaleyi sana veriyorum gibi bir şey mi oldu?
Şimdi aslında o kadar enteresan bir şey ki el verilir mi, el alınır mı?
Hı.
Yani ben bu konuda çok düşünüyorum. Çünkü babaannemin birçok torunu vardı. Fakat babaannemin öğretilerini hatırlayan ve bunu canlandıran ve aktaran kişi ben oldum. Ee, mesela babaannemin e, kızım e, Birisi oturduğu zaman hemen onun yerine oturma, bırak o soğusun. Niye babaanne derdim? Ya çocuktum daha.
Aa, evet.
Neden babaanne derdim? Çünkü derdi onda bir hastalık varsa sana geçmesin. Bakın enerjiyi ne kadar güzel tanıyorlar.
Allah Allah. Babaanneniz değil değil mi o? Ay babaannenizin bir resmini alsaydık bu kadar konuşuyorsun.
Yok, o da değil ama o da. <laughs> Evet, evet. Ben size göndereceğim onu.
Ay tamam. Çok merak ettim babaannenizi. Çok güzel öğretileri var. Çünkü zamanında Einstein demiş ya her şey bir enerjiden oluşuyor.
Evet.
Tabii babaanneniz o şartlarda e, kendi e, yaşadıklarıyla harmanlamış onu. Demiş ki oradaki ısıdan sana geçer. Belki de o bahsettiği enerji mi acaba?
Enerjiyi kastediyor.
Ya.
Enerjiyi kastediyor. Ee, ve aynı zamanda şunu söylerdi. Akıl, izan, marifet. Bunu nasıl söylerdi? Bizi yıkadığı zaman en, en son suları döktüğündeki, biliyorsunuz önceden böyle duşlar yoktu.
Yok.
Kurnalar vardı.
Tabii.
İşte bir yerde bir suyu toplardık, öyle yıkanırdık. Biz aynen, aynen.
Başımızdan aşağı döker. <laughs>
O son suları dökerken akıl suyu, izan suyu, marifet suyu diye dökerdi. Ve yıllar geçtikten sonra bu Masaru Emoto'nun bir suyun gizemi diye bir araştırması var.
Evet. Evet, kitabı var.
Japon. Evet, bütün dünya şu an tanıyor bu kişiyi ve bu, yaptığı bu deneyleri.
Evet.
E, suya ne anlam yüklüyorsa su kristalleri o formu alıyor.
O halde benim de aklıma bir şey geldi. Onu paylaşayım sevgili izleyiciler. Buradan onlara selam olsun neredelerse. Ee, benim de rahmetli anneannem. E, ondan da tabii annem. Tabii diyoruz ya hep böyle nesilden nesile, biraz önce dediniz ya siz ne bırakıyorsanız hayat, hayat odur diye.
Evet.
Dua e, elinde tesbih okur, suyu üfler. O üflediği suyu bize içirirdi.
Hı hı. Evet, evet.
İşte o e, şimdiki yazarın, bahsettiğiniz yazarın da anlatmak istediği bu herhalde. Yani aslında onlar da biliyordu.
Kesinlikle biliyorlardı. Bilgi maalesef üstü örtüldü ve tamamen dünyasal e, duyular üzerine oturtuldu. Ve bu duyuları da ne yazık ki belli bir sistem kullanıyor ve insanların enerjisini bu sistem alıyor.
Emiyor.
Evet.
Hmm.
Yani bu sistem algıları yönetiyor e, ve e, kargaşadan besleniyor, kaostan besleniyor, kötülükten besleniyor.
Ya.
E, şöyle bir örnek vereyim. Bakın e, o kadar çok güzel bilgelik dolu insanlar var ki onların takipçilerine baktığınız zaman onların takipçileri çok düşük.
Çok az.
Ama çünkü e, bu internet ağının arka plandaki algoritması kavga, kargaşa gibi e, kelimelere duyarlı.
Aa. Biliyor musunuz? Geçen gün e, ben arkadaşlarla sohbet ettim bu konuyu. Bakın konuşacağımız varmış. Hakikaten nerede işte efendim akademisyen, profesör, böyle e, geçmişi çok dolu, insanlara faydalı işler yapan insanlar varsa belki de onu da yönetiyorlar işte çok ön plana çıkarmamak adına.
Evet. Kes, aynen aynen zaten bu algoritma sizin kullandığınız kelimelere göre öne çıkarıyor sizi ya da arka plana atıyor.
Aa. Evet.
E, hatta geçen gün e, bir haberde e, bu konuya dair e, bir parlamento e, bir bildiri yayınladı. E, hangi ülkeydi hatırlamıyorum. E, Facebook ve Instagram e, internetin bu algoritmasının tamamen toplumun kötülüğüne ve şiddeti körüklediğine dair e, önlem alınmasına e, dair bir e, haber e, dinledim ben.
Vay vay, bilmediğimiz neler var Nimet Hanım. Nasıl yönetiliyoruz?
Ama bu böyleydi zaten. Yani belli bir e, algoritma var arka planda. Siz ne yaparsanız yapın sizi öne çıkarmıyor.
Evet.
Sizi arka plana atıyor.
Evet. Hem öne çıkarmıyor, bir de galiba e, bilmelerini istemiyor. Aydınlanmayı istemiyor.
Evet.
Burada da bence ne giriyor işin içine biliyor musunuz? Ben de biraz okuyorum. Onu da söyleyeyim.
Ha, ne güzel. <laughs>
<laughs> E, rezonans kanunları vesaire falan.
Oo, çok güzel.
Evet, yıllardır okurum bu enerji işlerini, duaları vesaire. Yani Yaradan'la bağ derken benim sevdiğim işlerdir bu spiritüel işler.
Evet.
Ee, şöyle bir şey var. Ee, biraz da seçim. Yani şimdi önüme bu geliyor deyip o önünüzdekini kabul etmek de bir seçim efendim. Ama hayır, bu ne saçma sapan bir şey. Çok özür diliyorum. Birileri çıkıyor, bir yerlerini sallıyor, hop ünlü oluyor. Zannediyorlar ki salladığı için ünlü. Hayır. Hayır.
Aynen. Ben hep diyorum ki gerçeğin arayıcısı, arayıcıları azınlık olur. Ne yazık ki bu böyle. Yani her zaman iyi olan azdır. Maalesef bu hep böyle gelmiş, böyle gidecek.
Dünyanın kanunu.
Çünkü olgunlaşma süreci için e, belli bir tekamül gerektiriyor.
Evet. Evet.
O, eğer o, o ruh o olgunlukta değilse e, ne yazık ki bedenin hükmüne giriyor.
Evet. Giriyor.
Sadece bedenin istek ve arzularını, o sonu gelmez, doyumsuz egonun arzularını tatmine yöneliyor.
Ve yönetilmeye de açık oluyor.
Aynen, zaten sistem bunu çok güzel biliyor. Bakın siz dediniz ya, ben spiritüalizme ilgi duyuyorum. Bu sistem de aslında aynı kaynaktan besleniyor. Bir tanesi dünyasal yöne çeviriyor insanları, bir tanesi ruhsal yöne çeviriyor insanları.
Bir tanesi, evet.
Yani ruhsal yönü geliştirmeye hizmet veriyor.
Çok güzel. Çok güzel. Şimdi tabii sabahlara kadar bu muhabbeti devam ettirebilirim. Çünkü çok seviyorum dediğim gibi. Fakat ben kitabınızdan bahsetmek istiyorum. Alabilir miyim sevgili Nimet?
Bu arada bunu size imzaladım ve size getirdim.
Aa, çok teşekkür ederim. Ay var ya, benim kütüphanemde imzalı e, kitapların bölümü vardır. Muhteşem. Harika.
Bu programın
Sevgili Tuba Kavak, Güçlü Kadınlar programında birlikte olduğumuz anın hatır, hatırasına sevgilerimle. Oh, bugün de günüm harika geçecek çünkü müthiş bir hediye aldım. E, Gayanna. E, çok kısaca bundan da bahsedelim. Süremiz kısıtlı. E, ama şu e, muhteşem kitabı herkesin alıp okumasını istiyorum. Yol gösterici ve işte bu konuştuğumuz on beş dakikayı sığdırmaya çalıştığımız gerçeklerin belki de kitaplaşmış hali. Değil mi?
Evet, takdir tabii ki okuyucumuza ait olacak. Ee, şimdi Gayanna öncelikle ismi çok e, ilgi çekti ve çok soruluyor. Nedir anlamı diye.
Evet, nedir?
Gayanna benim içime doğan bir e, kelime, bir isim diyelim.
Hiçbir şey yok yani.
Aynen. Ve altındaki yazı, e, eğer gücünü nefretinden değil de sevginden alırsan her şey seninle büyür.
Evet. Hii, kullanırım ben bunu.
Şimdi ben bu <laughs> çok memnun olurum.
<laughs>
Şimdi ben bunu söyledim. Ee, sonra dedim ki dil bilimciler e, var e, yakınımda. Bir araştırır mısınız? Yani böyle bir kelime var mı acaba e, dünya dillerinde de? Karşımıza çıktı.
Ya.
Ve Tuğba Hanım neydi biliyor musunuz? E, gücünü sevgisinden alan.
Aman Allah'ım, işte hiçbir şey tesadüf değildir, değil mi bu dediğimiz?
Bu, bu inanamadım. Yani evet, eğer siz zihinsel olarak belli bir olgunluğa, belli bir dinginliğe ulaşırsanız evren, evrenin dilini, rez, evrenle rezonansa geçersiniz.
<laughs> Ya. Ya.
O bilgi size akmaya başlar.
Bilgi size akıyor aslında.
Aynen, ama bilginin size akması için buna müsaade etmeniz gerekiyor. Nasıl müsaade edeceksiniz? İçsel gelişime önem vererek, duygulara, düşüncelere, akla, iradeye, sezgilere itibar ederek. Bizim en büyük hazinemiz kendimiz, kendi potansiyelimiz.
O yüzden mi diyorlar hocam, sevgili hocam, o yüzden mi diyorlar işte içine dön, içine dön. İşte bu çok klasik, bu alay konusu da oldu aslında.
Evet.
<laughs> Yani hani dediler Çin'e gittim ama işte içimdeymiş, tekrar geri geldim ama dedikleri de doğru bir yerde.
Şimdi içine dönmek demek şu demek.
Evet.
Ben, benim duygu potansiyelim var. Ben duygularımı nerede kullanıyorum? Negatifte mi kullanıyorum? Acı, keder, üzüntü, bunları mı zevk edindim? Dertleri mi zevk edindim? Hı. Yoksa ben hayattaki zorluklar karşısında çözüm arayışı içerisinde mi kullanıyorum bu duygularımı? Çünkü duygu aynı zamanda yaratının kaynağıdır.
Bunu yönetebiliyoruz. O zaman
Bunu eğitirsek yönetebiliriz.
eğitirsek. Bir de şöyle galiba seçeceğiz.
Eğitirsek.
Seçeceğiz. Yani hani ben evet içimde böyle bir duygu var ama iyi olmayı seçiyorum. Ee, öğrenmeyi seçiyorum. O, bir hayat da bana bir seçim gibi geliyor.
İyi insanların yanında olmayı seçelim.
Heh.
Güzel düşünen insanların yanında olmayı tercih edelim. Ee, bizi negatife düşüren müzikleri, televizyon dizilerini, filmleri izlemeyelim.
Heh.
Onlardan uzak duralım.
Tamam.
Ee, feyz alalım. Yani yaşadığımız en olumsuz bir olaydan bile E, bir çıkarım yapabiliriz. Bir çıkış noktası bul- bulabiliriz.
Sebebi ne? Evet. Sevgili Nimet Erenler Gülkökü.
Konuşacak çok şey var ama.
Ah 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 ah.
<laughs>
Şimdi kulağıma e, sesleniyor yönetmenim vaktimiz bitti diye. Ama ben özellikle sözünüzü e, kesmedim. E, anlatın, anlatın, anlatın. O bildiklerinizi paylaşın. Ekran başında bilmeyen, yolunu kaybeden, nereden başlayabilirim diyen birçok kadın var.
Evet.
E, onların bilgileri bize geliyor. Biz de onlara destek amacıyla bu programı çekiyoruz zaten. Ben sevgili Nimet Erenler Gülkökü'nün efendim kitabında yazan bir cümleyle e, onu göndermek, e, uğurlamak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum katılımınız için. E, ve varlığınızla ışık saçtığınız için de çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Davetiniz için ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ, sağ olun, var olun. Eğer gücünü nefretinden değil de sevginden alırsan her şey seninle büyür. Ne yapmalıyım köşesiyle programımız devam ediyor efendim.